Haşır huşur, kart kurt, haşır huşur, kart kurt işime de gelmiş oldu açıkçası. Dur şimdi olmadı ya. Hatırlamıyorsam sileriz buraları. <laughs> Şak şak şak, tık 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 tık. Bir sohbet, iki sohbet, üç sohbet. Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bugün kanalımızın ilk uzun videosunu çekeceğiz inşallah. O da kutu açılımı videosu. Kitap alışverişi yapmıştık Ramazan ayının vesilesiyle. Onları şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi az önce kutuları gösterdik ya. Çekim yaptık ama odaklanma sorunu oldu. Bir de ses hani kutulardan çıkarırken falan çok haşır huşur kart kurt sesler çıktı. O yüzden dedik ki hani çıkartalım, öyle tanıtalım. Şimdi kutuların üstünde gördüğünüz iki tane kitap vardı. Bir tanesi Köse Kadı, diğeri Toprak Ana'ydı. Köse Kadı Bahattin Özkişi'nin, Toprak Ana da zaten Cengiz Aytmatov'un kitabı. Bu ikisi neden öncelikle kutulu değildi onu söyleyeyim. Bu ikisini ben Trendyol kitaptan aldım. Trendyol kitaptan da hani kutusuz olarak geldi. Köse Kadı'yı ben diğer işte bu kitapları aldığım sayfalara baktım fakat bulamamıştım. O yüzden sadece Trendyol'da bulduğum için bunu oradan almak istedim. Toprak Ana'yı da çok merak ediyordum. Hazır merak ediyorken bunu da ekledim. Hem de kargo bedavaya gelsin diye işime de gelmiş oldu açıkçası. Şimdi devam edelim. İlerleyen vakitte Köse Kadı ile alakalı bir şey daha söyleyeceğim size. Şimdi bir sonraki kitabımız Kendinle Savaşma Sanatı. Bu kitap bana ait bir kitap değil. Kız kardeşimin kitabı. Okumadım. Rabbim nasip eder de okursam inşallah sizlerle paylaşırım ama bildiğim kadarıyla bu birazcık daha felsefi ve filozofik bir kitap. Yani Freud ve Jung'un önderliğinde ilerleyen bir yazar zannediyorum. Asyalı bir yazar olması lazım kendisi. İnsanın içerisindeki savaş sanatı, işte insanın içerisindeki savaştan galip gelmesiyle alakalı bir kitap olduğunu düşünüyorum ama çok da fazla konuşmayayım. Okuyunca inşallah anlatırız. Bir sonraki kitabım Vehbi Vakkasoğlu'nun Akif Dede kitabı. Ben yıllar önce Vehbi Vakkasoğlu'ndan bir tane kitap okumuştum ama şimdi yani o kadar uzun zaman oldu ki ismini bile hatırıma getiremiyorum. Bu da Akif Dede kitabı. Ben Mehmet Akif'i çok severim. Benim en sevdiğim şairlerdendir Mehmet Akif. Daha önce de zaten ilk onun kitabını bu kanalda paylaşmıştım sizinle. Kendisi veteriner hekimdir. O dönemde tabii ki veteriner hekimlere baytar deniyordu. Kendisi baytardır. Ben de bir baytarım. Hem oradan herhalde, ya aslında oradan kaynaklı değil. Zaten onu çok sevdiğim için veteriner hekim olmaya karar verdim. Bakalım bu kitabı da merakla bekliyorum. İnşallah okurum ve sizlerle paylaşma fırsatını bulurum. Bir sonraki kitabım Kemal Tahir'in Kurt Kanunu kitabı. Kemal Tahir'in bizde Esir Şehrin İnsanları kitabı serisi var. O üçlemeden oluşuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ben onları henüz okuma fırsatı bulamadım. Kurt Kanunu'nu aldım. İlk Kemal Tahir'den okuyacağım kitap muhtemelen Kurt Kanunu olur. Esir Şehrin İnsanları üçlemesini kız kardeşim okudu. Gerçekten aşırı beğenerek okudu. Çünkü hani elinden hiç bırakmadı. Sürekli bir şekilde hani okudu ve hani abla muhakkak okumalısın falan. Okudukça da mesela heyecanlanıp demek ki o kadar içine giriyor ki ah ya falan diye kapatıp böyle anlatmaya çalışıyordu falan. Ben hep şey diyordum. Ben de okuyacağım dur şimdi falan diyordum.
Ama hala okuyamadım maalesef. İnşallah <laughs> okurum bir ara. Bir sonraki kitabımız Abdülhak Şinasi Hisar'ın Fahim Bey ve Biz. Çok satanlarda ben görmüştüm diye hatırlıyorum. Şimdi yalan söylemiş olmayayım. Kitabı da gerçekten merak ediyordum. Ama başka bir vesile sayesinde edinmiş oldum. Onlardan en son bahsedeceğim inşallah. Bir sonraki kitabım da Huzur Sokağı kitabı. Bu Huzur Sokağı kitabını ben çok eski yıllarda okumuştum. Ortaokul yıllarımda falan okumuştum. Şule Yüksel Şener'in diye hatırlıyorum. Aynen Şenler, özür diliyorum. Şule Yüksel Şenler'in kitabı. İşte içinde hatırladığım bir Feyza karakteri vardı. Zaten yıllar sonra herhalde ATV dizisi de çekilmişti. Onu çok izlemedim yani bilmiyorum oradaki nasıl anlatıldığını ama inşallah nasip olursa bunu da okuyacağım. Bu kitap Huzur Sokağı, Fahim Bey ve Biz, Kurt Kanunu, Köse Kadı, bir de bu dört kitabı ilave olarak Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı. Geçtiğimiz 3 yılla beraber bu yıl dördüncüsü olmak üzere Okumak Güzeldir yarışması düzenliyor. İnternet üzerinden başvuru yapabiliyorsunuz. İşte dilerseniz giriyorsunuz Eyüp Sultan Belediyesi'nin internet sitesine. Oradan hemen başvuruyu online yapıyorsunuz. Sınavı da yanlış hatırlamıyorsam online oluyor. Farklı kategorilerden gördüğünüz gibi bir de Kürk Mantolu Madonna var. Bu kitapları okuyorsunuz ve sınavına giriyorsunuz. Sınavına yanlış hatırlamıyorsam 1-1,5 ay gibi bir şey kaldı. Ben de daha yeni okumaya başlayacağım kitaplarını. Dilerseniz siz de yarışmaya katılabilirsiniz. Orada savaşabiliriz. Bir sonraki kitabım Savaşabiliriz olmadı ya. Orada görüşürüz. Bir sonraki kitabım Peygamberimizin Bir Günü. Bu kitabı yanlış hatırlamıyorsam bir Instagram hesabında görmüştüm. Onlara da ne isim verildiğini sürekli unutuyorum. Booktuber diye isim geliyor ama Booktuber YouTube'da olması lazım. Tuber'lardan falan. İşte Instagram'da ne isim veriliyor bilmiyorum. Öğrenirim inşallah bir ara. Yani çok da lazım mı bilmiyorum da. Neyse, sileriz buraları. <laughs> Peygamberimizin Bir Günü. Peygamberimizin Bir Günü. <laughs> Yani kitabın üstünde hani adından da anlaşılacağı gibi gerçekten çok merak ediyorum. Efendimizin bir günde nasıl yaşanır? Şimdi mesela biz normalde hani Efendimizin hayatıyla alakalı sahabelerden çeşit çeşit yani bölüm bölüm şeyler duyuyoruz, okuyoruz. Evet, hadis olarak da okuyoruz ya da Peygamberimizin hayatıyla alakalı bize Siyer-i Nebi'de gösteriliyor ama Efendimiz gerçekten bir gün yani 24 saatini tam olarak nasıl geçiriyor? Hiç bununla alakalı hani tam bir 24 saati kapsayacak bir şey okumamıştım ben daha önce. Bilmiyorum, belki okuyanlarınız ya da izleyenleriniz bilirdir ama ben hiç böyle bir kitapla karşılaşmamıştım. O yüzden gerçekten çok merak ediyorum. Zaten videonun başında da söylediğim gibi bu bir hani Ramazan ayının vesilesiyle yaptığımız kitap alışverişi olduğu için bu ayımı da gerçekten renklendireceğini düşündüğüm bir kitap. Allah nasip ederse inşallah faydalanırız bu kitaptan da. Bir sonraki kitabım Sufi Kitap'tan. Sufi kitabı ben çok seviyorum. Gerçekten çok güzel, çok kaliteli eserler basıyorlar. Eski kitapların çevirilerini yapıyorlar. Yani günümüze getiriyorlar. Ben gerçekten çok seviyorum. Özellikle tasavvuf klasiklerini çok seviyorum. Bu kitapta tasavvuf klasiklerinden Allah Aşkı kitabı. İnşallah bunu da okuruz, feyizleniriz, sizinle de paylaşırız. Merakla bekliyorum. Şimdi bir sonraki kitaplarım diyeyim. 3 tane kitaptan bahsedeceğim. Bu 3 kitabın yazarı da aynı insan çünkü. Yasin Pişkin'in kitapları. Yasin Pişkin'i daha önce hiç okumadım ama çok fazla gördüm.
En fazla gördüğüm kitabı da Mısır'a Sultanı Kuyudan Gelir kitabı. Bu da Yusuf Suresi ile alakalı olan bir kitap olarak biliyorum. Bir sonraki kitabımız Kur'an'ın Kalbine Yolculuk. Bu Kur'an'ın Kalbine Yolculuk da Yasin Suresinin tefsiri. Aynen Yasin Suresinin tefsiri olarak hazırlanan bir kitap. İnşallah bundan da nasiplenmeyi düşünüyorum. Bir sonraki kitabımız da bu da Kur'an'da Karakter İnşası. Kur'an'da Karakter İnşası'nın arkasındaki yazanı söyleyeyim size. Yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Tefsir ilminin yanı sıra din psikolojisi ve din eğitimi gibi alanlarda da istifade edilerek kaleme alınmış interdisipliner bir çalışma olan Kur'an'da Karakter İnşası'nda Yasin Pişgin vahyin karakter inşası metodunu aklın inşası, kalbin inşası ve davranışların inşası olmak üzere 3 ana başlıkta derinlemesine analiz ederek diye devam ediyor. Genel olarak buymuş. Yani şunu söylemek istiyorum. Sure sure tefsir yapıyor diye biliyorum Yasin Pişgin. Şimdi yeni aldığım kitaplar olduğu için ama diğerlerinin üstünde zaten yazıyormuş. Yasin Suresi tefsiri ve Yusuf Suresi tefsiri olarak yazıyormuş. İnşallah okuyayım. Ondan sonra sizinle tekrardan görüşürüz, buluşuruz diye umut ediyorum. Rabbimden niyaz ediyorum. Şimdi bir sonraki kitabım ne? Hatta iki kitabım söyleyeyim çünkü ikisinin de aslında konusu aynı. Şöyle konusu aynı derken biri Muhammed Hamidullah'ın İslam Peygamberi kitabı, diğeri de Kainatın Efendisi Peygamberimizin Hayatı, Salih Suruç'un bu kitabı. Şimdi ben bu iki kitabı niye aldım? Bir sonraki videoda göreceksiniz. Biz ailecek bazı okumalar yapıyoruz. Şu anda hali hazırda okuduğumuz bir kitabımız var. Aynı böyle ciltli bir kitap. Ondan sonra da okumalarımıza devam etmek istiyoruz. Başlangıç olarak da yani Efendimizin hayatını tabii ki de hepimizin bildiği kadar biz de biliyoruz elhamdülillah ama hani evin içerisinde de bir sohbet meclisi oluşturmak babında bir de öğrendiklerimizi ya da bildiklerimizi tekrardan hatırlamak istememiz babında bir de bazı şeyleri pekiştirme anlamında tekrar okumalarımıza devam etmek istiyoruz bu konular hakkında da. Şimdi ben bu kitabı neden aldım? Yani neden ikisi de siyer sonuçta ama neden hani Peygamberimizin hayatından iki tane kitap aldım? İlki bu kitap siyer ödülü almış bir kitap. Dedim ki siyer ödülü almış bir kitabı başlangıç olarak okuyabiliriz. Çünkü ödül almış bir kitap şu demek benim için. Hele ki Siyer-i Nebi, yani siyer konusundaysa, Efendimizin hayatı konusundaysa ya da Siyer-i Nebi genel olarak peygamberler hayatıyla alakalıysa benim için şu demek. Herkes için okunabilir demek. Yani başlangıç seviyesinde bir kitaptır demek. Peki Muhammed Hamidullah'ın kitabını neden aldım? Muhammed Hamidullah da şu şekilde ben kendisinin adını duydum. Takip ettiğim bir vaiz var. Vaiz Fatma Bayram Hoca. Bir sonraki videomda da ondan bahsetmiştim zaten. İnşallah izleyeceksiniz. O Fatma Hoca Muhammed Hamidullah çok seviyor gerçekten de ve hakkında çok güzel şeyler söylüyor. Tabii ki de birebir de tanışma fırsatı olmamış. Çünkü Muhammed Hamidullah 1900'lerin başında yaşamış bir kişi zannediyorum. Hoca, o da profesör. Üniversitede öğretim görevlisi olarak çalıştığını biliyorum. Hocalık yaptığını biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam hatta Erzurum'da hocalık yapıyordu. Ya muhtemelen bir sürü yerde hocalık yapmıştır da ben şimdi hatırımda öyle kalmış. Muhammed Hamidullah'ın kitabını da o yüzden aldım. Çünkü hem Muhammed Hamidullah'ı çok merak ediyorum. Gerçi şu anda ben onun e-kitap olarak üniversitedeki girdiği derslerde İslam'a giriş dersi var. Onu okumaya başladım. Yarısına falan geldim. Ama Efendimizin hayatını da bir de onun dilinden dinlemek istiyorum. Çünkü ben dediğim gibi Fatma Bayram Hoca'yı çok seviyorum. Muhammed Hamidullah'ın o ders Notlarından derlenmiş olan İslam'a giriş dersini de çok beğendim. Gerçekten hani uslubu çok güzel. Bir de hani ses tonunu bilmememe rağmen hani okurken sanki biri bana anlatıyormuş hissiyatı verdiği için bu kitabı da almak istedim. Bir sonraki kitabımız şöyle yapayım. Bir sonraki kitabımız Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Geylani Külliyatı. Şimdi şöyle, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bizim elimizde 3 tane kitabı var. İncecik incecik kitaplar. 2 tanesini okudum elhamdülillah. Bir tanesi sadece okunmayı bekliyor. Şöyle biz hani onları aldıktan sonra okuduk. Bir sonraki videoda da yine sürekli bir sonraki video diyorum, kusura bakmayın ama gerçekten de hani bu videoyu yeni çekme fırsatımız oldu. Onu dün çekmiştik. O yüzden hani o şekilde söylüyorum. Şöyle Abdülkadir Geylani Hazretlerini biz çok sevdik. Zaten de hani ismen aşina olduğumuz bir zattı kendisi ama hani daha önce hiç sohbetlerine girme fırsatı bulamamıştık. Sohbetlerine girme fırsatı bulamamıştık diyorum çünkü elimizdeki kitaplar, daha doğrusu hani kitapları muhtemelen hepsi öyledir diye düşünüyorum. Kendisinin meclisinde verdiği sohbetlerden derleme olduğu için sohbetinde bulunmadık diyorum. Biz çok beğendik gerçekten de. Şöyle Abdülkadir Geylani Hazretleri ile ilgili zaten anlattıklarımı duyacaksınız ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Gerçekten de hani insana şak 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 tokatlıyor yani. Hani bu da bir gerçek. Tokatlıyor ama şöyle tokatlıyor. Yani şimdi soba diye örnek vereceğim ama artık günümüzde sobalı evde kalmadı. Ocak diyeyim. Ocağa elini uzatmaya çalışan küçük bir çocuğun annesi nasıl ki hani böyle refleks olarak eline tak diye böyle vurur ya hani. Niye onun canı yanmasın? O ateşte yanmasın. İşte Abdülkadir Geylani Hazretleri de bize öyle tık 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 yapıyor yani tabiri caizse. Okuması biraz zor. Velhasıl Abdülkadir Geylani Hazretleri'ni çok sevdiğimiz için onun külliyatında elimizde bulunmasını istedik. Bu kitabı başlayıp baştan sona kadar muhtemelen okuyup bitiremeyiz. Ama bir önceki anlattığım kitaplarda olduğu gibi kişisel olarak da hep beraber olarak da bunları sohbet sohbet muhtemelen okuruz. Zaten dedim ya hani kitapları hep kendi meclisinde yaptığı sohbetlerden oluşuyor diye. Mesela bu ilk açtığım kitapları incelemedim bu arada ama ilk açtığım sayfada da mesela üstünde yazıyor zaten 62. sohbet diye. Hani bir sohbet, iki sohbet, üç sohbet diye Allah'ın izniyle devam ederiz. İnşallah da feyizleniriz. Anlatmak istediğim kitaplar bu kadar. Şöyle henüz şu anda kargoda olan birkaç kitabım daha var. Onları bu videoya ekleme fırsatımız olmadı maalesef. Çünkü dediğim gibi Ramazan ayının son 10 gününe giriyoruz ve hani gerçekten çok okumak istediğim, merakla beklediğim kitaplardı da bunlar. Daha fazla bekletemedik açıkçası. O yüzden o kitapları videoya dahil edemeyeceğim için bahsetmek istiyorum sadece. Size Fatma Bayram Hoca'yı söylemiştim. Ben Fatma Bayram Hoca'nın sohbetlerini dinlemeyi çok seviyorum. Fatma Bayram Hoca da sohbetlerinde genellikle şunu yapıyor. Mesela okuduğu kitapta bir kelime geçiyor. Atıyorum sabır. Sabır kelimesi geçiyor. Diyor ki sizden naçizane tavsiyem sabrı İslam Ansiklopedisinden bir okumanız diyor.
Ve bunu o kadar sık yapıyor ki. Benim elimde de İslam Ansiklopedisi kitabı yok maalesef. Evet, İslam Fıkıh Ansiklopedisi kitapları falan var ama onlar da hani annemden ve babamdan bana kaldığı için sağ olsunlar bana verdiler. Ama hani seriler tam değil. Yani eksikli eksikli. Bir de tam olarak Temel İslam Ansiklopedisi kitabım yoktu. O yüzden edinmek istiyordum. Velhasıl bu kitabı ararken Trendyol kitapta şöyle bir kampanyaya denk geldim. Temel İslam Ansiklopedisi'nin cildi. Bunlar 8 ciltten oluşan bir kitap. Aynı zamanda Kur'an Yolu tefsiri ve meali ve Hadislerle İslam kitapları. Bunların hepsini tek bir paket olarak hazırlamışlar sağ olsunlar. Kur'an Yolu tefsiri, Diyanet'in Kur'an'ın tefsiri ve meali. Daha önce inceleme fırsatı bulmuştum. Gerçekten güzel. Hadislerle İslam kitaplarını henüz hiç inceleme fırsatım olmadı. İnşallah nasip olursa geldiğinde inceleyeceğim. Alışverişim, yani şu anda kargoda olan alışverişim de bu. Şimdilik bu kadar diyelim. İnşallah vakitlerimiz hayırlı, bereketli geçer. İnşallah Ramazan ayını bereketli bir şekilde tamamlarız. Sonrasında da aynı bereketi sürdürmeyi Rabbim nasip eder. İnşallah bol okumalı, öğrenmeli ama ilim sahibi olduktan sonra o ilmi amele dökmeyi de Rabbim bizlere nasip eder. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah keyif almışsınızdır. Biz açıkçası hani kardeşimle beraber kutu açılımı videolarını çok seviyoruz. İnşallah siz de sevmişsinizdir. Teşekkür ederim.